Yine size genel analize vereceğiz. Müdessir Süresi. Ey örtüsüne bürünen kalk ve uyar. Rabbini yücelt. Nefsini arındır. Şirkten uzak dur. Yani bu birebir Peygamber Aleyhisselatü Vesselam üzerine tecelli oldu. Aynı zamanda Mehdi üzerine de tecelli olacaktır. Ey örtüsüne bürünen, yani örtüyle gizlenen. Mehdi'yi fark edemiyorsunuz. Neden? Çünkü Allah önüne perde koymuş. Yok Mehdi ismi Muhammed'dir, Ahmet'tir. Baba ismi Abdullah'tır. Başka Medine'de doğacak, Mekke'ye geçecek. Bu aşikardır. Mehdi'nin gizlilik tarafı o zaman yok ediliyor. Mehdi'nin gizli olması gerekiyor. Ev örtüsüne bürünen, yani gizli olan, aşikar olmayan, kalk ve uyar. Yani belli bir vakte kadar gizli olan, ondan sonra artık yavaş yavaş fark edilen. Bu fark edilme anı bizim yaptığımız tespitlere göre Haziran ayı 2025 yılına geçmesi gerekiyor. Yine en doğrusunu Allah bilir. Biz yine Kur'an ayetlerinden veyahut da dünyadaki güncel durumdan analiz ederek bu tarihi veriyoruz. Kalk uyar, Rabbini yücelt. Bak buradaki detay önemli. Rabbini yücelt. Yani tarikatçını, şeyhini, gavsını, siyasetçini yüceltme. Rabbini yücelt. Allah'ın hiçbir şeye ihtiyacı yok. Nefsini arındır. Bu Peygamber Aleyhisselatü Vesselam üzerine fazla tecelli olmadı. Bu birebir Mehdi üzerine tecelli olacak. Mehdi dediğimiz karakter neden fark edilemiyor? Perde dediğimiz şey nedir? Günah işleme şeyidir. Fetih Suresine geçiyoruz zaten. Fetih Suresinin ilk ayetleri. Allah senin geçmiş ve gelecek günahlarını affetti. Ve hatta hatalarını affetti. Hata ise bu peygamber üzerine tecelli oldu. Eğer oradaki ifade günah ise peygamber günah işlemeyen bir varlık zaten. Yani bu Mehdi üzerine tecelli olan bir ayet. Bu zaten Fetih Suresi 1. ayetin analizi de güzel. Çünkü bize Peygamber Aleyhisselatü Vesselam hadisiyle eşleşiyor. Peygamber ne diyor? Bu ümmetin başı mı hayırlı, sonu mu hayırlı bilinmez. Yani sahabeler mi üstün veyahut da yaşadığımız bu ahirzaman insanları mı üstün bilinmez. Bu Peygamber Aleyhisselatü Vesselam hadisi. Peki sahabelere baktığımız zaman sahabeler arasında katil olanlar var. Sahabelere baktığımız zaman namaz kılmayanlar da var. Zekat vermeyenler de var. İçki içenler var. Zina yapanlar var. Peki bunlar nasıl oluyor da bir sonrakilerden daha üstün olunuyor? Çünkü peygambere tabi oldular. Yani bu zamandaki ahirzaman insanların üstünlüğü nereden gelecek? İki şeyden gelecek. Birincisi deccallerden, yani zalim siyasetçilerden taraf olmamak. Deccal demek zalim siyasetçi demek. Çünkü peygamberin hadisi var. Yani size onu da analiz edeceğiz. Benden sonra hilafet veya nübüvvet hilafeti 30 yıldır. Nübüvvet içinize Allah'ın dilediği kadar devam eder. Sonra dilediği zaman onu ortadan kaldırır. Sonra nübüvvet sisteminde bir hilafet olacaktır. Bu da Allah'ın dilediği kadar devam eder. Ardından Allah onu da dilediği zaman ortadan kaldırır. Sonra da ısırıcı bir saltanat olur. O da Allah'ın dilediği kadar devam eder ve Allah onu ortadan kaldırır. Sonra ne olur? Ceberut bir saltanat gelir.
Ve o da Allah'ın dilediği kadar devam eder. Ardından Allah dilediği zaman onu ortadan kaldırır. Sonra nübüvvet sisteminde bir hilafet olacaktır. Yani Mehdi dönemi. Bak Mehdi'den önce ne olacaktır? Ceberut bir saltanat. Yani Deccal dediğimiz karakter aslında bir siyasetçi. Deccal dediğimiz karakter aslında bir siyasetçinin topluluğu. Yani tek bir kişi değil. Cebbar bir saltanat sistemi. Yani 100 yıl önce Süfyani sistem başladı. Deccali sistem başladı. Ve 100 yıla kadar hala devam ediyor. Bugün Müslüman topraklarında dini kullanan, devletin malını yağmalayan, adaletsizlik yapan Sufyan'dır. Eğer bunu kafir yaparsa Deccal olur. İşte size Sufyan ve Deccal sistemi de budur. Ve ondan sonra ne gelir? Mehdi gelir. Mehdi'nin üstünlüğü nedir? Müdessir suresine geçiyor. Şirkten uzak dur. Yani zalim siyasetçilerden uzak dur. Yok efendim bu parti diğer partiden iyidir. Böyle bir şey yok Allah nezdinde. Allah ne diyor Araf suresine? Allah adaleti emretti. Veyahut da Nisa suresinde ne diyor? Bakara suresinde ne diyor? Düşmanın bile olsa adaletsizlik yapmayacaksın. Veyahut da diğer ayetlerde. Kendi aileden de olsa, yani senin eşin, karın, çocuğun bile olsa onlardan taraf olmayacaksın, adaletten taraf olacaksın. Çünkü senin Rabbin Allah. Ama Deccal ne diyor? Ben de ilahım diyor. Sufyan ne diyor? Bizim menfaatimiz daha önemli. Çünkü diğer parti gelecek veyahut da diğer sistem gelecek. İşte Sufyani sistem budur. Anlamanız için. Dördüncü ayet. Nefsini arındır. Bu Mehdi'nin önündeki perdelerin açılımı. Mehdi dediğimiz karakter günah işleyen bir karakter. Yani günah işlemeyen bir karakter değildir. Günah işlemeyen bir karakter olsaydı Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın bir hadisi var. İsa'dan başka Mehdi yok. Gerçek anlamda. Bu doğru. Çünkü Hz. İsa günah işlemeyen bir karakter. Ancak Mehdi dediğimiz karakter küçük günah, büyük günah, kebair günah, dinden de çıkmış olabilir. Yine en doğrusunu Allah bilir. Bunları işleyen karakter. Eğer bunları işlemeseydi o zaman bu hadis ortaya çıkmazdı. Yani küçük günah için bu hadis ortaya çıkmazdı. Veyahut da Mehdi bir günde ıslah olur hadisi de var. Bu hem günah veyahut da günlük yaşamdaki yanlış olaylar da olabilir veyahut da derecesinin yükselmesi de olabilir. Fark etmiyor. Mehdi neden fark edilmiyor? Çünkü Mehdi günah işlediği için ve tarikatçılar, cemaatçiler bunu yanlış anlatıyor insanlara. Yok Mehdi alim olacaktır, şeyh olacaktır, yok gavs olacaktır. Mehdi'nin önemli anlatılmasının sebebi alim olması değildir. Şeyh olması değildir. Namaz kılıp kılmaması değildir. Mehdi'nin önemli olmasının temel sebebi nedir? Daha imtihan başlamadan Mehdi'nin önemi geldi. Çünkü şeytan da namaz kılıyordu. Şeytan namazdan isyan etmedi. Kibirden isyan etti.
Yani şeytani sistem, kibri sistem, kibir sistemi, firavun sistemi, insanlar içindeki kibir, insanlar içindeki o firavunluk, ilahlık sistemi. Bu hem insanlar içinde de oluştu, bu siyasetçiler arasında da oldu. Sahte ilahlık düzeni. Mehdi neden önemlidir? Sahte ilahlık düzenini yıkacağı için. Yani insanlar arasında da bu sahte ilahlık düzeni oluştu. Ailesi ona diyor ki bu böyledir, şu şöyledir. Sen neden bu böyle şu şöyle diyorsun? Allah'a göre bu böyle değildir. İşte bu sahte ilahlık düzeni. Kendi kafasına göre kurduğu sistem. Veyahut da dost, çevre, veyahut da gelenek, görenek, tarikat. Allah cömertliği teşvik etmiştir. Tarikatçılara baktığımız zaman, cemaatçilere baktığımız zaman eğer desem ki 1 milyon, her bir cemaate 1 milyon dağıtılacak. Kendi çevresine dağıtacak. Yani gelip de bir tane ateist sokakta yatana vermez. Günlük kırmızı et yiyen birisine o parayı verecek. İşte bu Allah'ın sevmediği bir şey. Cemaatçiler veyahut da tarikatçılar da bu şeytani veyahut da sahte ilahlık düzenini kurdular. Yani onlar da bu sistemin içindeler. Veyahut da siyasetçiler de böyle. Yani temiz siyasetçilere lafımız yok. Ancak Allah'ın helal kıldığını haram kılan, haram kıldığını helal kılan, Allah'ın yasaklamadığını yasaklayan, yasakladığını da çiğneyen, sahte ilahlık düzenini kuran. Çünkü Firavun da sahte ilahlık düzeni kurdu. Musa Aleyhisselam Firavun'a gidiyor. Biz alemlerin Rabbi olan Allah'ın Resulleriyiz, elçisiyiz diyor. Firavun dalga geçiyor. Alemlerin Rabbi nedir? Firavun kendi kafasına göre bir sahte ilahlık düzeni kurdu. Bana bir kule yap, belki Musa'nın ilahına çıkar bakarım. İşte Firavun'un kurduğu sahte ilahlık. Mehdi'nin Haziran ayındaki çıkışı. Yani bu çıkışı biz nereden öğrendik? Kur'an-ı Kerim'deki ayetleri analiz ederek bu bir. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam hadisine bakarak bu iki, güncel duruma bakarak. Yani illa 2025 yılında %100 çıkacaktır demiyoruz. Bizim yaptığımız tespitlere göre çıkacaktır. Yine kesinlik Allah katındadır. Yani tasarruf Allah katındadır. İstese çıkartır, istese çıkartmaz. Ancak bizim yaptığımız analizlerde, Bediüzzaman'ın yaptığı analizler de bu yönde. Ne diyor? Çiçekler baharda açar. Ve baharın son günleri Mayıs'ın son günleridir. Biz ne dedik? Mayıs'ın son günlerinde, son bir haftada veyahut da son 10 gününde olayların gelişmesi gerekiyor. Gökyüzüne tuhaf şeylerin oluşması gerekiyor. Mehdi'nin ortaya yani Mehdi'nin isim olarak değil de bir lakap olarak ortaya çıkması bekleniyor. Mayıs'ın son 10 gününde. Haziran'ın ilk haftasında veyahut da ilk 10 gününde ise, çünkü Kurban Bayramı var Haziran ayında.
İlk haftada. Bu yüzden biz Haziran ayının ilk haftası diyoruz. Haziran ayının ilk haftasında ise Mehdi'nin isim ile çıkması bekleniyor. İnsanların Mehdi ile dalga geçmesi gerekiyor. Bu isimden Mehdi olmaz denilmesi gerekiyor ve insanlar Mehdi'yi reddedecek. Neden reddedecek? Çünkü Mehdi dediğimiz karakter günah işleyen bir karakter. Onlara göre Mehdi günah işlemez. Bu Allah'a iftiradır. O zaman Allah o zaman Kur'an-ı Kerim'de ne diyor? Nebilerin sonuncusu Muhammed'dir diyor. O zaman orada nebilerin sonuncusu haşa ve kella Muhammed değil Mehdi olması gerekir. Eğer Mehdi günah işlemeseydi. Çünkü peygamberlerin üzerinde ismet esması var. Yani günah işlememe. Mehdi'nin üzerinde ismet esması yok. Ve Mehdi bir nebi, bir peygamber olmadığı için günah işleyen bir karakterdir. Bu tarikat veyahut da cemaatçilerin din anlatımlarına fazla ilgilenmeyiniz. Veyahut da bu ülkedeki diğer kanallar, illa tarikat cemaat değil, Herhanem kanalı veyahut da o Sözler Köşkü veyahut da diğer nurcuların kanalları veyahut da diğer artık ne kadar dini kanal varsa. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ne diyor? Ahir zamandaki insanlar mı üstün veyahut da sahabeler mi üstün? Yani kendi zamandaki sahabeler mi? Bilinemez diyor. Buradaki detay nedir? Senin namaz kılıp kılmaman değildir. Çünkü sahabeler arasında namaz kılmayan da vardı. Ama İmam-ı Azam, yani Hanefi mezhebinin kurucusu, en düşük sahabeden bile daha düşük makamı olarak. Yani en düşük sahabe İmam-ı Azam'dan daha yüksek. Peki bu nasıl oluştu? Çünkü peygambere icap ettiler. Yani bu zamanda Mehdi'ye icap edenler veyahut da Deccallere veyahut da Süfyanlara karşı çıkanlar veyahut da onların görüşlerini reddedenler üstün olanlardır. Yani namaz kılanlar, oruç tutanlar veyahut da ahlak olarak iyi olanlar üstün değildir. Üstün olan kimdir? Deccal veyahut da Süfyanların fitnelerinden kendini şey yapan, koruyan, bu bir Mehdi'yi fark eden ve Mehdi'ye destek verenler. İşte ahir zaman insanların üstünlüğü burada. Çünkü Mehdi dediğimiz karakter adaleti simgeler. Yani Allah'ın sevdiği bir şey. Deccal ne simgeler? Adaletsizliği, menfaati, torpili, rüşveti, ırkçılığı, bu tarz şeyler, sahte ilahlığı, firavunculuğu, kibiri simgeler. Yani ya sen adaletin tarafında olacaksın, yani Mehdi'nin, veyahut da sen Deccallerin tarafında olacaksın. İşte ahir zaman insanların üstün olmasının temel sebebi burada.
Mehdi ortaya çıkacak. Yok efendim şey yapacak. Dünyaya İslam'ı duyuracak. Mehdi'nin amacı İslam'ı duyurmak değildir. Bak buradaki detay da önemlidir. Mehdi'nin amacı adaleti getirmek. Müslüman topraklarında adaletsizlik bir durum oluştu. Yani gayrimüslim devletlere bakıyoruz. Örneğin Almanya. Almanya'ya helal olsun. 2 tane dünya savaşı geçirdi. Üretime dayalı bir sistem getirdi. Tebrik edilmesi gereken bir konu. Bugün Almanya'nın burada bir eksikliği yok. Yani Mehdi'nin Almanya'ya getireceği bir şey yok. Almanya zaten iyi durumda. Fransa zaten iyi durumda bu konuda. Üretime dayalı bir sistemi teşvik ediyorlar. Ancak Müslüman devletlerinde üretime dayalı bir sistem yok. Bu yüzden Müslümanlar genel olarak nereye gidiyorlar? Avrupa'ya göç ediyorlar. Çünkü Avrupa'da yine adalet var. Avrupa'da yine bir üretim var. Bir iş olanağı var. Ancak Müslüman ülkelerinde, örneğin Türkiye'de yaşıyorsunuz. Diyelim ki sizde 1 milyon dolar var. O 1 milyon doları Afganistan'da mı yatırım yapacaksınız, Almanya'da mı? İstisnasız tüm insanlar Almanya'yı seçer. Çünkü bilir ki Almanya onun malına el koymaz. Ancak bilir ki Afganistan onun malına el koyabilir. Veyahut da başka bir Müslüman devleti. İşte Müslümanların hali ortada. Mehdi'nin amacı Müslümanları adaletli yapmak. Mehdi'nin amacı Müslümanların içindeki tüketime, Müslümanların içindeki tüketime dayalı sistemi yok etmek ve üretime dayalı sistem oluşturmak. Yani Müslüman ülkelerini güçlendirmek bu yönde. Mehdi Yahudilere düşman olmaz. Çünkü Mehdi zaten Yahudi genine tabi olan bir karakter. Davut soyunda olan bir karakter. Aynı zamanda Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın soyunda tabi olan bir karakter. Yani iki soyla ortaya çıkacaktır. Mehdi zaten Süleyman Tapınağı'nı bulacaktır. Yani Yahudilere bir hediye verecektir. Süleyman Tapınağı. Hadislerde geçiyor. Ehl-i Beyt imamlarının hadislerinde. Çünkü Mehdi'nin düşmanları adaletsizlik yapanlardır. Sufyanlardır. Sufyan yani Müslüman gibi görünen deccaller. Bu size anlattığımız analize genel olarak Kur'an-ı Kerim'deki ayetleri analiz ederek size veriyoruz. Yani size bir başkası bunu veremez. Bir başkası hadise bakar anlayamaz. Der ki o zaman ya ortam oluşmadı. Mehdi şu anda ortaya çıkmaz der. Çünkü hadislerde farklı bir durum bahsediliyor. Ama hadisleri ayetlerle birlikte yorumlatırsan o zaman gerçeği görürsün. Çünkü hadis seni ayete yönlendiriyor. Ayet ise seni gerçeğe yönlendiriyor. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam takdir edilmesi gereken bir karakter. Birebir hadise olacakları anlatmadı. Seni ayete yönlendiriyor. Yani Kur'an-ı Kerim'e. Kur'an-ı Kerim'de aman tefsirsiz okumayın, aman şeyhsiz okumayın, aman meal okumayın. Allah'a iftira attılar.
Allah sana idrak etme yeteneği verdi. Hayvanlarda olmayan bir özellik. Mantık. Sen o mantığı devre dışı bırakıyorsun. Bir kişiye tamamen tabi oluyorsun. Ve sen kendi hayatındaki olayla o kişinin hayatındaki olayla aynı zannediyorsun. Yani bir insanın imtihanı diğer insanın imtihanıyla aynı değildir. Bir insan parayı önemsemez ama diğer insan parayı önemser. Yani ikisinin imtihanı aynı değildir. Bu yüzden ikisinin aynı anda farklı mealleri okuması gerekiyor. Farklı bir şekilde yorumlaması gerekir olayları. Bu iki insan eğer Kur'an-ı Kerim'deki ayetleri mealle birlikte okursa işte o zaman farklı bir şekilde tefsir edebilir. Buradaki detay nedir? Edepli olmak. Kur'an-ı Kerim'i analiz edersen edepli olmak zorundasın. Yani kendini peygamberden üstün görme. Bu bir. İkincisini kendini sahabelerden de üstün görme. Kendini müçtehitlerden de üstün görme. Yani İmam-ı Azam gibi. Ya efendim Hanifi mezhebi nedir? Biz de mezhep çıkartıyoruz. Bu edepsiz olman işaretidir. Aslında bu edepsiz olmak aynı zamanda tarikatçıların veyahut da cemaatçilerin şu anda bulunduğu ortam. Edepsiz bir ortam. Allah'a karşı edepsizler. Kur'an-ı Kerim'i okuma mealle. Neden okumuyoruz? Çünkü müçtehitler bu konuda görüş belirtti. Kardeş müçtehitlerin yaşadığı zaman dilimi, İmam Gazali'nin yaşadığı zaman dilimi ne zaman? Bana onu söyle. 1100'lerdeki durumla 2000'lerdeki durum aynı mı? Fakat biraz analiz et, biraz araştır. O zaman da Deccal diye bir kavram yoktu. Deccaller, Sufyanlar diye bir kavram yoktu. Şu anda Deccal veyahut da Sufyanların döneminde yaşıyorsun. Deccallerden korunman için Kehf suresinin ilk 10 ayeti. İlk 10 ayetinden bir tanesi Kur'an-ı Kerim'den bahsediyor sana. Allah sana o ayetleri yani rehber olsun diye indiriyor. Sen rehberi devre dışı bırakıyorsun. Müthiş bir zamanda yaşıyoruz. Yapay zeka denen bir olay var. Sen yapay zeka şunu sorabilirsin. Benim 2 milyon TL'm var. 50 metrekarelik bir ev yapmak istiyorum. Müstakil bir ev olsun. Gereken çimento miktarı nedir? Veyahut da bana yardım edebilir misin? Yapay zeka direkt cevap verir. Yani bir müteahhite gitmene gerek yok artık. Bir yere danışmana gerek yok. Bilgi çağında yaşıyorsun. İmam Gazali'nin yaşadığı dönemde toplasan belki 1000 tane hadis görmemiştir. İmam Ebu Azam'ın yaşadığı dönemde belki 500 tane hadis görmemiştir. Ama senin elinde şu anda on binlerce, yüz binlerce hadis var. Rivayet var. Kitap var. Yüzlerce meal türü var Kur'an-ı Kerim'in. Sen bunlara bakmıyorsun, hala bir kitaba direkt tabisin. Mektubatları okuyacağız. Ne gereği var? Bilgi çağında yaşıyorsun.
Çünkü bizim şu anda yaptığımız analizleri onlar edemez. Bu üstünlükten gelmiyor. Bu neyden geliyor? Onlar bir şeyi fark edemiyor. Ama biz fark ediyoruz. Çünkü biz bilgi çağında yaşadığımızı fark ediyoruz. Biz şunu fark ediyoruz. İmam Gazali'nin zamanında Deccal, İmam Gazali'nin zamanında Deccaller veyahut da Süfyanlar yoktu. Şu anda Süfyanlar veyahut da Deccaller var. Yani o zamandaki yöntem bu zamandaki yöntemle birebir uygulanamaz. Bu zamandaki yöntem neyse senin onu uygulatman gerekiyor. O zamandaki tarladaki ürünleri insan gücüyle çıkarabilirdin. Şu anda gerek yok, makinayla çıkarabilirsin. Yani müthiş bir zamanda yaşıyorsun. Sen bu zamandaki olanakları devre dışı bırakmak istiyorsun. Hala bir imama, bir cami hocasına veyahut da bir tarikat şeyine gidip dibinde oturuyorsun. Saatlerce zaman kaybından başka bir şey değildir bu. Videoların altındaki yorumları da kısa süreliğine ben devre dışı bıraktım. İleriki zamanlarda yine aktif ederim. Yine bütün bu söylediklerimizi en doğrusunu Rahman bilir.